Yavru beta balığı satan var mı? Ya bu genelde şu oluyor. E, hani şey büyük betaya işte para vermeyip küçük beta alayım daha ucuza alayım veya hani tam tersi de olabilir. Yani maddi durumu uygun olmayan yavru betaya parası yeten yeten arkadaşlar böyle böyle bir talepte bulunmuşlar. Ee, yani ben yavru beta satmıyorum. Kargo ile mümkün değil yavru betayı göndermemiz. E, diğer betalar zaten zor zor dayanıyor kargo şartlarına. Yavru betalar hiç değil. Hani mü- mümkün olduğu olduğu kadar ben yavru beta satmıyorum. Bir de şu yüzden satmam. E, yavrunun ne olacağını bilmiyorum. Belki çok çok farklı bir balık çıkacak. Hiç bilmiyoruz onu. O yüzden hani kimse satmaz zaten. Hani kuşta da satılmaz, şeyde de satılmaz, e, e, işte canlı doğuranda da satılmaz. He, aslında bazı arkadaşlar canlı doğuranda satıyorlar. Özellikle özel tür lepisteslerde e, yavru satan arkadaşlar var. Olabilir. Onların tercihidir. E, sonuç olarak ben yavru beta satmıyorum.